Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk başkanım.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Sağ
Nasıl gidiyor?
İyidir başkanım, çok şükür uğraşıyoruz vallahi.
İyi, Allah rast getirsin.
Videoya alıyor.
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. İbrahim Toru dediniz, hakikaten Allah gani gani rahmet eylesin. Urfa'mız için bir değerdir.
Demek kronik astım. Dedim ne oluyor yani bu genç yaşta bu kadar falan.
Tabii.
Bir de hastaneye yattı. Tedavi, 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 yani bu erken teşhis. Bugün Haliliye Belediyesi olarak Mimarlar Odamızı ziyaret ettik. Sağ olsun Ferhat Karadağ Başkanımız bizi karşıladılar. Hakeza üyeleri. Hep birlikte burada Haliliye'deki çözülmesi gereken genel manadaki imar konularıyla ilgili sohbet ettik. Zaten sık sık bizim teknik arkadaşlar Mimarlar Odamızla bir araya geliyorlar. Mimarlar Odamızı da ayrıca tebrik ediyoruz. Bugün itibariyle bir şube oldular. Onun için de kendilerine hayırlı olsun diyoruz. Direkt Ankara'ya bağlı bir şube oldular. Burada biz Haliliye için mimari anlamında hukuk, yönetmelik, mevzuat çerçevesi içerisinde neler yapabiliriz'i hep birlikte tartışıyoruz ve bunun startını vermiş bulunmaktayız. Bununla ilgili çalışmalar başladığını ifade eder. Mimarlar Odası'na görüş ve katkılarından dolayı değerli başkanımız Ferhat Karadağ'a ve tüm üyelerine teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat, arkada meclis üyesi ve birim müdürlerimizle beraber odamıza, mimarlar odamıza hayırlı olsun ziyaretlerinden bulundular. Burada bu nazik ziyaretlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Haliliye Belediyesi, Haliliye ilçemiz için, kent estetiği için inşallah Haliliye Belediyesi'ni bir adım daha ileri götürebilmek için çabaları olacak. Bizim de çabalarımız olacak. İnşallah bu ziyaretlerin devamı da gelecektir. Ben buradan başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, var olsun.
Nasıl bir belaymış bu koronavirüs?
Kronik aslında çok tehlikeli.